Merhaba, bugün sizlere dış cephelerde tebeşirlenme problemlerinden bahsedeceğim. Dış cephede kullanılan boya sistemlerinin UV'ye karşı dayanıksız olması sebebiyle yer yer yüzeylerde tebeşirleşme problemleriyle karşı karşıya kalıyoruz. Tebeşirleşme nasıl anlaşılır? Eğer boya yüzeyi üzerine elimizi sürdüğümüzde mevcut renk elimize geliyorsa bu boyanın tebeşirleşmiş olduğunu anlarız. Bu tip yüzeylere boya uygulaması yapacak isek mutlaka yüzeydeki tebeşirleşmiş tabakayı basınçlı su yıkamasıyla yüzeyden uzaklaştırmamız gerekiyor. Bu kısmı aldıktan sonra yüzeye Jota Shield solvent esaslı yüzey güçlendirme astarını uygulayıp daha sonra Jota Shield dış cephe koruma sistemini yüzeye tatbik ettiğimizde tebeşirleşmeye karşı maksimum koruma sağlamış olacağız. Jota Shield serisi %100 saf akrilik reçineye sahip olduğu için güneşin ultraviyole ışınlarına karşı maksimum koruma sağlayacaktır ve uzun yıllar cephelerde ilk günkü uygulandığı şekilde kalacaktır.